Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan şöyle güzel bir üç malzemeyle beş dakikada kahvaltılık tarifim var sizlere. Gördüğünüz gibi önümde şöyle küçüklerinden dört tane patates, birazcık kaşar, üç adet de yumurta. Sadece bu kadar. Tabii ki sıvı yağ ve e, tuzla kullanacağım malzememiz üç tane. Daha önce böyle bir iki sene önce bunun aynı tarifini paylaşmıştım. Hem tarifini yenilemek istedim, hem de bilmeyenler için tekrardan yenilemiş oldum. Ee, birçoğumuz mutfağında yapıyor olabilir. Ee, biz bunu biliyoruz zaten, kolay falan diye düşünebilirsiniz. Ama bilmeyenler için paylaşıyorum zaten arkadaşlar. Öncelikle patatesleri ince ve küp küp olacak şekilde doğrayacağım. Şöyle bir tane göstereyim. Ondan sonra ocağın başına geçip yapmaya başlayayım. Şu şekilde, çok kalın olmadan, yoksa zor pişirirsiniz. Doğruyorum şu şekilde. Hatta böyle birkaç taneyi birden bile doğrayabilirsiniz. Ben şimdi bunların hepsini bu şekilde doğrayıp ocağın başına geçip kızartacağım önce patatesleri birazcık az yağda. Sonra üzerine çırptığım yumurta ve kaşarı koyup bu kadar bitireceğim. Uygun bir tavayı ocağıma alıp ocağın altını yakayım. Küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ. Yağ ısındıktan sonra doğradığım patatesleri içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Kapağını kapatacağım. Öncelikle patatesleri güzelce bir pişireceğim. Şöyle kapağını kapatayım. Ara ara karıştırarak bir iki üç dakikada pişecektir. Altında orta ateşe getiriyorum. Çok aşırı da kısmanıza gerek yok. Orta ateşte ara ara karıştırarak pişireceğim. Patates artık pişti. Böyle çok kızarmasına gerek yok. Bu şekilde baktığınızda piştiğini anlarsınız zaten. Tekrar şöyle yayıyorum. Bir alt taban oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi altını biraz kısıyorum. üç adet yumurtayı tuzla birazcık çırptım. Üzerine doğru kapatıyorum.
Biraz daha şöyle tuz serpeyim. Şöyle biraz aralara doğru sokuşturuyorum. Tekrar kapağını kapatayım. Birazcık patates yumurta pişsin. Altında kıstım. Şimdi yumurtalar neredeyse pişti. Hemen üzerine şöyle bolca kaşarı bırakıyorum. Kaşar da üzerinde eriyene kadar, çok fazla değil, pişirip alıyorum. Artık üzerine sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben birazcık kekiği yakıştırıyorum. Çok az, böyle abartmadan. Birazcık da kırmızı toz biber. Şu elimle serpiyorum daha iyi yayılması için. Şimdi tekrar kapağını kapatayım. Şöyle bir on beş yirmi saniye altı yanık bir şekilde pişsin. Ondan sonra ocaktan alacağım. Yeterli. Gördüğünüz gibi kaşarlar eridi. Çok fazlasıyla da böyle alttan yakarsınız. Dikkat edin. Ocağın altını kapatıp hemen servis tabağına alayım. Şöyle servis tabağına alayım. Şöyle bıçakla kesip servis tabağına alacağım. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Harika bir şey oluyor. Patatesi falan da çok güzel pişiyor. Patatesini böyle yavaş yavaş pişirin. Şöyle servis tabağına alayım. Mutlaka denemeniz gereken tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Özellikle denemeyenler için bu lezzeti denemesini tavsiye ediyorum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.